Ee, ee, ben bunu biliyorum. Üç motorlu. Ama ama satışı toplatılan yani kimde varsa alının bir de yapımı duran uçağın kazası. elli metre sonra yani yere çakıldı. Oradan da üç yüz metre boyunca sürüklendi. yedi kişi ilk önce beş yani yedi kişi beş yedi kişinin toplam beş kişi beş kişi öldü. iki yaralı kalan sebebi var. Sertinin sonrası binaya çarpma inceleme devam ediyormuş. Ee, ve Air Hindistan var. on iki Haziran iki bin yirmi beş uçuş uçuş Air Hindistan Hindistan uçak bu Boeing yedi yüz seksen yedi sekiz kuyruk numarası V T A N B kalan evet kalkıştan sonra sıra sonra çift motor iti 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 kay, kaybı oldu. Tespit uçağın yerleşim bölgesinin çaplı bir kalan özeti evet, tamam. Bir can kaybı yol açtığı bildirildi. Can kaybı uçakta iki yüz kırk iki kişi ve iki yüz otuz yolcu on iki Murat ne mürettebat ve kazada iki yüz kırk bir kişi öldü. Yerdekiler dahil olmak üzere toplam iki yüz altmış kişi yaşamını yitirmiş. Yani bu kaza yedi yüz seksen yedi uçakların yani ilk öncül kaza olduğu belirtilmiş. Tamam, pek soralım. Ne? Neyse biz de yazarız. on K Kasa. Şöyle. Evet. O tarafa. Ne oldu? Hı. Ne oluyor? Hı. Yanlış yazmışım sana. U.
Sene ma şöyle de oldu. Tamam, aranıyor. Hmm. dört Kasım yirmi beş tane üç motorlu M C model kargo uçak kalkıştan sonra motor ayrılması sonrası düşmüştü. otuz bir yıl önce üç motorlu aynı model uçak kaza yapmıştı. Bakım hatasıydı. yüzde yüz bakım hatasıydı. Şöyle teşekkür ederim. Ya yine mi ya? Tamam. T. Tamam. E. D. İki hayatıma yardımcı olamam. Emin ister misin? Şöyle olur diyelim. Oh. Olur.
Yuh. Yuh yani. Binaya çarpmış direkt. Hatta Hindistan'dan görüntüsü bile var. Bak arka kuyruk. Tamam. Arka binaya girmiş direkt. Bak bak videosu. Bak böyle kalkıyor kalkıyor. Hızdan dolayı yere düşüyor. En sonunda olan. Bunun video hali bile var. Hindistan kökünden etkiledi de zaten yemeklerini yesen iki dakikada zehirlenirsin yani. Yuh. Aha. Ayrlines. Bu görüntü ne? Sanırsın Amazon ormanlarına düştü. Yuh, direkt kül olmuş. Uçağın şekli düşmüş. Ee. Aa, sanki motorlar bana bir yerden tanıdık, tanıdık geldi. Oha, direkt yangın çıktı. Rusya'da yaşanmış. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Uçak tipi bilmem olay uçak kötü görüş alanı ikinci iniş girişiminde ormana çarptı. Öne çıkan kırk sekiz kişi hayatını kaybetti. Kurtulan olmadı. Neden ikinci iniş denemesi sırasında kontrol kaybı hava koşulları zorlu hava koşulları öne çıktı. Ah, bak ben bunu biliyorum. Böyle yan yatıp böyle düşüyor direkt. Üç motorlu. Yapım falan durduruldu, toplatılıyor şirketlerden. Hatta bu uçak son kazasını bu modelden önce otuz bir yıl önce. Evet. Uçağın şekli böyle. Şu motor var ya. Şu işte şu. Sorun çıkarttı ha. Hatta bundan bir önceki kazada da o motor bakım hatasından dolayı oluyor. Şurayı niye eklediler ki şu buraya motor? Arkadan ağırlık ediyor, yukarıya kalkıyor direkt.
Tamam, dört Kasım iki bin yirmi beş uçak tipi McDonald's yani kargo uçağı. İçinde yanıcı patlayıcı madde varsa uçak zaten direkt niyon gitti zaten. Olay kalkış sonrası sol motorun ayrılması ve ardından uçan san-, saniyeyi sanayi vesine çarptı. Öne çıkan uçak üzerinde üç kişinin tamam öldü ise on bir kişi de hayatını kaybetti. Neden sonrası kontrol kaybı soruşturma sürüyor. Haberlere bile konuk oldu. Yerleşim yerine tam bir tane daha soralım. Şunu soralım. Tamam. otuz bir yıl yıl ön, önce üç mo ta u o U nerede U uçağı e, ya ben ne yapıyorum ki? Ne? Tamam. S S L yani bin dokuz yüz doksan dört.
Tamam, okuyalım. Yani iki bin yirmi üçten bir yıl önce, yani bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşamış üç motor uçak kazasının özetini istiyor musun? O yıl en bilinen üç motor trajik kazalarından biri şudur. China bilmem ne iki bin üç yüz üç kazası tarihi altı Haziran bin dokuz yüz doksan dört, China bilmem ne Airlines Flight iki bin üç yüz üç hmm. Uçak tipi üç motorlu Sovyet yapımı. Kalkış varış ilk bilmem ne Çin bilmem yani e, ben bilmiyorum. Olay özeti: uçak kalkıştan on dakika sonra irtifa şiddetli kontrol kaybı yaşandı. Uçak kazası uçak havada parçalanan parçalara ayrılarak kısa, kırsal bir bölgeye düştü. Yuh. Kaza sırasında uçağın uçuş kontrol sistemine yapılan bakım hatası, yanlış kablo bağlantısı tespit edildi. Sonuç: ölen yüz altmış kişinin tümü, kurtulan sıfır. Sebep: uçuş kontrol kablolarının bakımı sırasında hatalı bağlanması. Bu da, bu da ters kumanda tepkiye yol açtı. Önemli bu olay Çin sivil havacılık tarihi en ölümcül uçak kazası, en ölümcül kaza olarak ha, hala kayıtlarda ve bilmem ne tipi uçakla ya, yaşanmış en trajik uçaklardan biridir. Yok ya. Bir. otuz bir yıl. otuz bir yıl. Önce.
Da. Da. Amerika'da ki yok. Amerika ne? Hmm. Dur. Sanki bir ara Adana'dayken izlediğim bir videodaki kaza gibi. Neyse. Şurada zaten aynı A B D ile şey falan. Amerika bilmem ne dört bin yüz seksen dört kazası, tarih otuz bir Ekim bin dokuz yüz doksan dört. Ya bilmem Hindistan mı? Neyse. Hindistan değil mi? A B D uçuş bilmem ne uçak tipi A T R yetmiş iki, iki motorlu turboprop, üç motorlu değil ama bu yıl üç motor sivil kazası yaşanmıştı. Uçak neyse, ancak sen özellikle üç motorlu trajik T T T T R jet istiyorsan en yakın üç motorlu uçak kazası bin dokuz yüz doksan dörtte değil bin dokuz yüz doksan üçte yaşanmış. Ee, yok değil, o zaman öyle teknoloji yoktu. Ee, yaşanan FedEx Flight yedi yüz beş olayı bir D C on yani üç motorlu uçak B yetmiş yedi yüz beş olayı bin dokuz yüz doksan dörtte çok yakın tarih yedi Nisan.
bin dokuz yüz doksan dört yer bilmem ne A B D uçuş bilmem ne uçak tipi McDonald's M C Donald D C on otuz üç motorlu geniş gövde jet. Olay özeti. Uçuş sırasında FedEx çalışanı yani işten çıkarma yani uçaktaki üç kişi öldürüldü. Öldürüldü mü? Uçağı kaza süsüyle düşürmeyi planladı. Aş- yanındaki genç mızrak tabanca gibi silah, çekiç mızrak tabanca gibi silahlar vardı ancak Mürettebat ciddi bir şekilde yaralanmalarına rağmen saldırgan, saldırganı etkisiz hale getirdi ve uçağı güvenli şekilde geri döndürmeyi başardı. Aa, mutlu son. Ölen sıfır, yaralı üç, üç tüm mürettebat ağır yaralandı. Yaralandı. Sebep silahlı saldırı girişim kas, kasıtlı sabotaj uçak tipi McDonald's aynı zaten üç motorlu jet önemli. Bu havada yaşanan en dramatik sabotaj girişiminin biri de benim radyo kahramanlık dolayı. Ufak bir şey oldu ama anlarız, tamam. Sebep silahlı saldırı girişim sabotaj uçak aynı. Önemli bu olay yaşanan en dramatik saldırı girişimi ve P A altın madalya ile ödüllendirmişler. Tamam. Yuh. Ya, üf ya, ses geliyor ya. Bir ton ses geliyor. Tamam. Geldim. Yok. Cu.
O La N Açılı olanı tamam. Tamam. Tamam bir bakayım yoksa canım. Bro. Lan ben neredeydim? Bu değil. Bundan sonrası. Tamam buldum. O tanımı en uygun olanı bin on altı kazası tarih iki Temmuz bin dokuz yüz doksan dört yer A B D uçuş Kolombiya uçak iki otolanca tamam. Yarın üç motorlu uçak yolcu uçağı. Tarih bin dokuz yüz on dokuz tarih on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuz. Neyse tamam ya bir şey. Yani bilmem ne uçak, uçak tipi McDonald's D C on on üç motorlu yolcu uçağı. Olay özeti: uçağın kuyruk motoru numara iki motor patladı. Hidrolik sistem tamamen devre dışı. Pilotların kayıtlı uçak yönelimi başarılı. Acil uçak çarptığında parçalanıp alev aldı. Sonuç: yolcu sayısı iki yüz doksan altı, ölen yüz on, yüz on iki, kurtulan yüz seksen dört. Sebep: motor fan diski metal yorgunluğu nedeniyle parçalanması, tüm hidrolik sistemi kaybı, önemli pilotların. Oh man, daha çok var.
Tamam. Önemli pilotların gösterdiği olağanüstü kontrol sayesinde uçak tam kontrolsüz olmasına rağmen yere başarılı bir iniş yapabildi. Bu olay havacılık tarihinde imkansız iniş olarak anılır ve bildirdi. Özet. Tamam. Özetin özetle bin dokuz yüz doksan dörtte A B D'de üç motorlu yolcu uçak kazası yaşandı. Ancak bin sekiz yüz dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz iki yüz otuz iki kazası bin dokuz yüz doksan dörtte en yakın uçak kazası A B D havacılık tarihine damgasını vurmuştur. Tamam, bu kadar da olsun. Beğenip abone olmayı unutma.